İle ilgili bilgileri aktarmak üzere Ege bölgesinin parlayan incisi Merkez Efendi
Ve gerek sonraki dönemde vatandaşlardan gelen istek ve talepler doğrultusunda bu önümüzdeki 5 yıllık stratejik planımızı hep birlikte sizlerle hazırlamıştık. İşte sizlerden gelen talepler doğrultusunda bugün Sümer Mahallemize toplantı ve düğün salonu inşallah sizin desteğinizle hep birlikte temelini atıp mahallemize kazandıracağız. Bugün buraya geldiniz, bizleri yalnız bırakmadınız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu projeler bizim bu dönemimizde bir başlangıç olarak sayıyoruz. Hep birlikte daha güzel projelere, daha yeni temel atmalara, daha güzel açılışlarda birlikte olacağımıza inanıyorum. Desteğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Düğün ve toplantı salonumuz hayırlı uğurlu olsun. Bizler Merkez Efendili hemşehrilerimizin dertlerine derman için bu yola
Ve başta Sümer Mahallemiz olmak üzere civarındaki komşu mahallelerde dahil olmak üzere bütün Denizli'mize güzel hizmetler vermesini Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyor. Sizleri bir kez daha sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Onlar da yapabilecekler. Tabii sadece bu salonumuz düğün amaçlı değil. Her türlü toplantı
Alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semiul alim. Olmasını belediye başkanlarımıza, idarecilerimize ve ülkemize tekraren nasip eyle ya Rabbi.
Efendim hazırsak Denizli'mize, Merkez Efendimize, Sümer Mahallemize hayırlı uğurlu olsun efendim düğün salonumuz. Başkan yardımcılarımıza, oda başkanlarımıza, değerli kıymetli hanımefendilere, beyefendilere çok teşekkür ediyorum efendim. Merkez Efendimizin bir